Evet değerli dostlar merhaba. Bugün Edirne'deyiz. Sizlere Edirne'den sesleniyoruz. Tarihi Kırkpınar güreşlerinin yapıldığı Er Meydanı'ndayız. Vaktimiz vardı. Kırklareli'nden bugün buraya ziyarete geldik. Er Meydanı'nı ve diğer tarihi yerleri ziyaret etmek istiyoruz. Burası saray içi tarihi Kırkpınar güreşlerinin yapıldığı yer. Bu sene de altı yüz altmışıncı Kırkpınar güreşleri yapıldı. Bildiğiniz gibi Antalyalı Ali Gürbüz başpehlivan oldu diye biliyorum. Ee, girişi böyle geniş bir alan. Burada Kırkpınar ağalarının heykelleri var. Hüseyin, Seyfettin Selim Ağa, Hüseyin Şahin Ağa, Alper Yazoğlu Ağa. Yine burada da yaklaş. Uzun yıllar Kırkpınar baş pehlivanı olmuş pehlivanlarımızın heykelleri. Adalı Halil on sekiz yıl Kırkpınar baş pehlivanı olmuş. Aydın Demir yine üç yıl Kırkpınar baş pehlivan olmuş. Altın kemeri alan baş pehlivanlar Hüseyin Çokal ve Karamürseli Ahmet Taşçı üç yıl üst üste baş pehlivan olup ki Ahmet Taşçı sekiz yıl baş pehlivan olmuş ve altın kemeri almaya hak kazanmış. Burada da böyle bir e, simge var. Kırkpınar'ın davet simgesi kırmızı dipli mum heykeli var. Kırkpınar'a davet edilenler veya pehlivanlar birbirine davet gönderdiği zaman kırmızı dipli mum veriyorlarmış. Bu davet anlamına geliyormuş. Şimdi Er Meydanı'na içeriye gireceğiz. Oranın da bir görüntüsünü alıp sizlere sunacağım, paylaşacağız. Evet.